Burası Güvercinada, e, yani kalenin hemen karşısı. E, Kuşadası merkez. Hemen saat kulesi burada. Burada güzel bir cam, cam teras var.
Şu karşı tepede de Atatürk heykeli var. Oradan Kuşadası tamamen görünüyor. Şu an gitmedim ama buradan belli zaten. Tamamen göründü.
Şuradaki delikler şuradaki gemileri gözetliyorlarmış.
还有我们是日本人。
Burada bir de bir mezarlık var. Kimdir acaba kale yapan kişi mi? Balıkçı Evliya İbrahim Efendi. Burada bir kapı varmış ama kullanılmıyor. Kapatılmış. Geçiş olmasın diye. Niye kapatılmış acaba?
Sura çıkma yerleri genelde kapatmışlar camlarla falan. Yani bunu da işin açıkçası haklılar. İnsanımız maalesef her yerde insanlığını gösteriyor. Şeylere kalp şeyler çizmişler, yazılar yazmışlar, isimlerini yazmışlar. Kaleyi tamamen kapatmadıklarına dua etsinler. Evet arkadaşlar. Kuşadası Güvercintepe'deki bulunan bu kale turumuz bu kadar. Kalenin tamamı bu kadardı. Güzel, temiz sayılır. Restorası yapılmış. Surları sapasağlam şu an ama yerlere dikkat. Çok kaygan.
Biz izlemeye devam edin. Hayırlı günler dileriz. Yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı bekleriz. Aydın'a uğrarsanız da mutlaka buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ederiz. Burası da ee, meydanda bulunan Kervansaray'ın caddesi. Bu arada bugün günlerden cuma. Burası bayağı bir işlek cadde. Hemen caddenin içinde Kaleiçi Camii var. İnsanlar cuma namazına hazırlanıyor. Maşallah.
Yumuşak başlıysa kim demiş uysal koyunun şeyidir, lakin çekilmeye gelmez boynun ifadesinde yerini bulan bir cesaretle, bir özgüvenle vatanına, milletine, bayrağına kuracakmış,
Sinyali kayboldu.
Bugün on beş Temmuz olması nedeniyle Cuma'da on beş Temmuz için hutbe veriliyor.
şaşarım. Kendisine olan özgüveniyle ve yine kükremiş sel gibiyim, susmasın diye ve mabetlerimizin, mukaddesatımızın göğsüne namahrem eli değmesin diye. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Eğer ki o gün bu mücadele verilmemiş olsa ne mukaddesatımız bugünkü gibi olur, ne birlik ve beraberliğimiz, ne bütünlüğümüz bu şekilde olabilirdi. Ama biz biliyoruz ki tefrika girmeden bir millete düşman giremez. Toplu çarptıkça yürekler onu top sindiremez. Bu on beş Temmuz'da biz bunu bir defa daha gördük ve dünyaya gösterdik. Bütün aleme çıplak elleriyle halkımız elinde silah olmadan, elinde hiçbir şey olmadan göğsünü ortaya koyaraktan çıplak elleriyle imanını ortaya koyaraktan selaların gölgesi altında mukaddesatına sahip çıkaraktan ve toplu vurdukça yüreklerin onu topun, tankın sindiremeyeceğini sadece laf olarak değil, icraat olarak bütün dünyaya gösterdi. Ve hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam.
İfadesini bulan, üç buçuk soysuzun ardında zararlık yapamam ifadesini bulan, yani böyle şerefli, böyle değerli bir milletin mensubu olmaktan hepimiz gurur duyduk bir defa daha. Ve yine şu sözümle duaya geçeceğim. Bütün şehitlerimize, bütün camilerimize ve Kur'an kurslarımıza, hocalarımız, cemaatten de birçoklarının katkısıyla birlikte yüzlerce, binlerce Kur'an-ı Kerimler okundu Türkiye'de. Bunların duasını yapacağız. Necip Fazıl Kısakürek'in sözüyle bitireceğim. Çünkü o gün on beş Temmuz'da evinden dışarıya çıkanlar bir defa geri dönmeyi düşünmediler. Ama biliyorlardı ki eve tekrar geri dönseler de dönmeseler de galip gelecek olan kendileriydi. Yani Mehmet'im sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir ifadesini bulan bu sözlerle sözümü bitirmek istiyorum ve duama geçiyorum. Rabbim o gün eve dönsek de, şehit olsak da ebetin, geleceğin bize ait olduğunu, bu vatana sahip çıkanlara ait olduğunu gösteren bütün şehitlerimize rahmet manasıyla dua ediyoruz. Buyurun hep beraber ellerimizi kaldıralım, dua edelim. Amin.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, rahmetine, merhametine, mağfiretine sığınarak huzuruna geldik. El açtık, divanına durduk, dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Dergahından bizleri boş çevirme Ya Rabbi. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım, sayemizi meşgul eyle, günahlarımızı mağfur eyle, amellerimizi makbul eyle, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Hatemül Enbiya, Habibi Huda, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Hainlerin tuzaklarını bozan sensin. on beş Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bize yardım eden sensin ya Rabbi. Vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle. Ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzerinde sabit kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, okunan hatm-ı şerifleri dergâh izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı Peygamberimiz Efendimiz'e, aline ve ashabına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, on beş Temmuz'dan bugüne devlet-ü millet, mülk-ü millet, rızaen lillah uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi, rahmet-i Rahman'a kavuşan gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle, ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım hayatta olan gazilerimize de sağlık, sıhhat, huzur ihsan eyle. Bu hatimleri okuyan, yapılan duaya şu anda ellerini açmış amin diyen kardeşlerimizin de bu dünyadan ahirete irtihal eden aba, ecdad, akraba taallukatına rahmet eyle. Onlara da hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Vatanımızı ve milletimizi her türlü bela ve musibetten, fitne ve fesattan, yeryüzü ve gökyüzü afetlerinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mansur ve muzaffer eyle. Birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için mücadele eden şanlı ordumuza ve kahraman güvenlik güçlerimize sen yardım eyle ya Rabbi. Dünyanın dört bir yanına yayılan salgın hastalıktan önce vatanımızı, milletimizi, ümmeti Muhammed'i, tüm insanlığı muhafaza eyle ya Rabbi. Sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz, çaresiz bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi bize dünyada iyilik ve güzellikler ver. Ahirette iyilik ve güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hepinize e, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aydın Kuşadası'na geldik.
Arabayla geç.
Diğer bir adı Güvercin Adası. Bu arada arkadaşlar şu an Sevda Tepesi'ndeyiz. Sev Sevda Tepesi'ne asla yürüyerek gelmeyin.
Buraya yürüyerek de çıkılıyor.
Çünkü bayağı bir yoruluyorsunuz.
Arabayla da çıkılıyor ama.
Arabayla çıkılmalı buraya.
Evet, evet.
Sonra da merdivenle devam ediyorsunuz zaten.
Ama
Bu arada arkadaşlar aşağıda kale var. Ee, Aşağıda kale var. Ücretsiz olarak gezebilirsiniz orayı da. Eski çağlardan kalmış bir kale. Bir de arkadaşlar e, vapurlarla, gemilerle falan turlar var. Bir saatlik. E, kişi başı kırk T L ama çocuklardan para almıyorlar. Yani denizde tur yapmak isterseniz, adaları falan görmek isterseniz e, tura da katılabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi Sevda Tepesi'ndeyiz. <laughs> Manzarası çok güzel bir yer.
Arkadaşlar çok yorulduk. Sırtımızdan teller akıyor. Sularımız bitmek üzere. Lütfen bir abone olsanız. Lütfen. Like atın.
Arkadaşlar bu arada buralara geldiğinizde kesinlikle soğuk su getirin yanınızda.
Gel.
Çünkü şapka da alın. Çok soğuk çünkü, yani çok sıcak buralar çünkü.
Evet.
Arkadaşlar burası yani çok da böyle bir şey değil ama böyle fotoğraf çekilmek için çok güzel bir yer. Manzarası aşırı güzel. Ee, yani bütün şehri görüyormuş gibi dağlar falan da var. Bakın. Tam fotoğraf çekmelik yer. Ha, bu arada size bahsettiğim kale burası. Galiba adı şey Küçük Ada Kalesi. Galiba. Yine tekrar ediyorum size arkadaşlar. Buraya soğuk suyla gelin. Çok manzara gördüğünüz gibi çok güzel. Ee, denize yaklaşınca ferahlatıyor biraz soğukluğu ama yazınları fazla sıcak oluyor. Şu an zaten yaz aylarındayız. Aşırı sıcak buralar ya.
Beğenin. Like atın. Yorum atın.
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, biz yaya olarak geldiğimiz için, yani arabayla gelmediğimiz için buraya şey biz mahallenin içinden girdik ve e, bazı kişiler sayesinde e, mahalledeki kişiler sayesinde biraz tarif ettiler, gelebildik buraya. E, ama arabayla siz arabayla geliyorsanız arkada bir tane yol var, onunla gelebilirsiniz.
Arkadaşlar çok yorulduk. Lütfen bir beğenip evet like atmayı unutmayın.
Kızardık bile. Her yerimiz domates oldu. <laughs> Domates gibi kızardık.
Yaya olarak gelmeyi düşünecekseniz iki kez düşünün lütfen.
Gördüğünüz gibi merdivenlerden iniyoruz hala. Yaya olarak geldiğimiz için. Ha bu arada bir şey daha söylemeyi unuttum size. Ee, şey yanınıza güneş kremi de alın. Şu an çünkü Amasya elması gibi oldum. Görmüyorsunuz ama <laughs> her yerim kızardı.
Arkadaşlar bu arada e, yaya olarak gelenler şu e, tepe sokaktan geçmeliler. Sonra zaten buranın e, yaşayanlar, burada yaşayanlar size tarif ediyor burayı. Bir de arkadaşlar video bu kadardı. Ee, abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yapmayı.
Çünkü biz aşırı yoruluyoruz. Ter döküyoruz buraları gezerken. Yani bir abone olmayı, like atmayı küçük görmeyin bizim için.
Bay bay.
Bay bay.